Aslıhan Bilici, TOKİ Bahar Ortaokulu'nda okul müdürü olarak görev yapmaktaydım deprem süresince. Depremin olduğu gün evdeydim. Herkes gibi uykuda yakalandık. Zordu, kötüydü. Ben deprem sırasında hafızamı kaybettim. Oğlum yanımdaydı ama ben onu İstanbul'da zannediyorum. Okulda önce öğretmen arkadaşlarımı aradım. Onlara sesli mesaj attım. Arkadaşlar hani durumunuz iyi mi? Hayatta mısınız? Herkes sağlıklı mı? Bir mesaj yazar mısınız diye dönüt istedim. Arkadaşların hepsi de dönüt verdiler sağ olsunlar. Okulu hemen açmamız bize söylendi. İlçe müdürümüz müdürler grubundan mesaj attı. Hemen okullar açılacak vesaire falan ama Malatya'nın en zirve yeri, kar yağdı. Hani normal yollar bile kapalıyken benim oraya ulaşmam imkansız. Ama temizlik personelimden, TYP personelimden Sedef vardı. Tam okulun karşısında oturuyordu. Ona ve kantinciye ulaştım. Okulu hemen açmalarını söyledim. Oraya bütün ışıkları yakın. Vatandaş hemen çünkü cami var, bir halk eğitim merkezi var ve okula sığınsınlar dedim. Çünkü okul sıcak. TOKİ bölgesinde zaten hasar da yoktu ama bütün vatandaş o korkuyla birlikte bizim okula sığındılar. Ulaşamıyorum, gidemiyorum ama koordinasyonu şöyle sağladım. Suya ihtiyaçları vardı, ekmeğe ihtiyaçları vardı, yemeğe ihtiyaçları vardı. Muhtar, belediye ekipleri, biz ve diğer temizlik personeli arkadaşım vardı Enes. O da çocuklarını işte güvenceye aldıktan sonrasında yürüyerek çıktı. Yani TOKİ bölgesine yürüyerek gitti. Su, ekmek vesaire gıda yardımını bu şekilde koordine ederek sağladık çok şükür. Her şeyi hazırladıktan sonra ana sınıfından liseye kadar, 12. sınıfa kadar bütün sınıfların olduğu bir çadır kampüs. Öğrenciler geldikten sonrasında o ilk açtığımız çocukların ilk geldiği gün hani o çocukların yüzündeki o şey var ya, sevinç, ifade, mutluluk. Aziz hocam vardı orada gönüllü olarak gelip öğretmenlik yapan. Yani onunla şöyle bir birbirimize baktığımızı hatırlıyorum. Ya dedik ki yani her şey sadece hani mevzu matematiği öğrenmek ya da Türkçeyi öğrenmek değil. Yani orada yapılan, orada eğitimin hani devam etmesi, hayatın devam etmesi anlamına geliyormuş. Onu anladık. Yani o da çocukların o sevincini ve tavrını anlatamam. Yani hiçbir kelime anlatamaz biliyor musun? Böyle şey, Yani şiir de yazılır, şarkı da yazılır, roman da yazılırdı o ifadeyi, öyle söyleyeyim. Yani iyi ki yapmışız böyle bir şey dedik. Allah bir daha devletimize, milletimize böyle bir felaket göstermesin. Bu ve benzeri hiçbir felakete göstermesin. Hani doğusundan batısına herkes birbirine destek oldu. Allah bundan sonra iyi günlerde birbirimize kenetlenip birlikte hareket etmeyi nasip etsin. Bunu söylüyorum.